Herkese selamun aleyküm. Yepyeni videoda karşınızdayız. Vallahi yorulduk. Hem oruç hem de bir de baba ağacı kestirdi. Göster kızım. Şuraya bakar mısınız? Kestik. Bir de buraya koyduk. Şu yerleri de göster. Bu kadar o ağaç dallarını kes, buda, et yap. Kolumuz yoruldu. Şimdi bir sularımız kaldı. Yemleri suları değiştirdik. Komple temizledik. Suları göster leş gibi. Bir bunlar kaldı. Videoyu çekelim dedik kararmadan. İnanın su kollarımız kalkmıyor yani. O kadar yorulduk. Hamlık var bir de. Kolay değil yani. Koskoca ağacı kesiyorum bir dalını. Onu buduyorsun, ediyorum. Bir de tek tek bıçkıyla böyle kestik. Yorulduk. Sağ kolumu artık daha hissetmiyorum. Neyse bugünkü konumuza gelelim. Hem horoz gösterelim. Hem de bir tavuğun kilo ayarından bahsedecektik. Yani kilo ayarı değil de hani nasıl kadar boylu yavru vereceği eşlemede hani boy orantısı nasıl ayarlarız diye ondan bahsedelim. Bir tavuk hangi tavuk olursa olsun büyük ama sadece şöyle anlatayım. En küçük kilo birinci sınıfla üçüncü sınıf arasındaki tavuklar arasında fark vardır eşlemelerde. Bunlarda da şimdi ben ortaya konuşalım. İleride birinci sınıfla üçüncü sınıf arasındaki şeyleri anlatırız. Şimdi birinci sınıf tavuklarda her zaman kalemle vurmak zorundasın. Yani horozun, tavuğun babasını biliyorsan onun kaleminden yüksek horoz vurmak zorundasın. Ama ben dedim ki şimdi bu tavuğun babası diyelim. Ölen çilimin kızını gösterelim size. Gel. Sen orada dur da ben getireyim. Sen dur ben getireyim. Gel. Tavuğumuz tamamen kör oldu. Onu da anlatalım. Şimdi salacağım, göreceksiniz zaten. Bu gözü 20 gündür önce kaybettik. Her türlü tedavi yaptık. Bu gözde çok az, neredeyse görmüyor diyelim. Çok az bir şey görüyor. Hatta suyu yani göreceksiniz. Şimdi bundan örnek verelim. Ha, yavru alacağız. Toplayacağım, elle yedireceğim, alıştıracağım. Bir şekilde bir posta karımı, horozu, istediğim horozu vurup sonra keseriz abi. İki gözü kör tavuk zor olur. Kümes kaplıyor. Kümeste kalmak zorunda. Ya iki gözü kör horozu alıştırırsak bunu da alıştırırız ama neyse şöyle koyalım. Bakın şimdi. Ölen çilimin kızı bu. Bak. Arızalı gider şimdi çarpar orada. Hatta az önce bir video çektim. Suyun içine düştüm. Bak görmüyor, görüyor musun? Bak. Tam ağzına atamıyorum. Dön bana. Neyse. Elle yediriyorum. 2-3 gündür elle yediriyorum. Şimdi bu tavuğun babası 2400 ölen çilim.
Ben bu tavuğa babasından kilosu, fiziksiz, kemiksiz, boysuz horoz vuramam. Vurursam en fazlasını babası kadar ve daha düşüğünü alırım. Tavuğun anatomisiyle oynamış olurum. Anlatabildim mi şimdi bak? Küçük kiloda yani birinci sınıftaki olayla bu olayı iyi anlayın. Ben bunun babasından daha kemiksiz, daha zayıf, daha ince kemikli, daha kilosuz 2 kilo bir horoz vurursam kilodan da düşüreceğim, kemikten de düşüreceğim, kuş kemikli alacağım, kısa alacağım. Ondan sonra ya tavuk babası kadar vurduk, kısa bir hayır. Bunun her zaman babasından bir tık 3 parmak, 5 parmak yükseğini vuracak ki hem kalem kat, hem boy kat, hem fizik kat, her türlü şey kat. Ama babasının kilosunda veya 200 gram ağırına kadar veyahut da babasının kilosunun daha kalemlisini, daha kemiklisini vurmaya gayret gösterecek. Babası dediğinde babasının gidip de sana 3 kilo 200, 3 kilo 300 horoz vurma. Bu sefer anatomisini hepten bozuyorsun. Çünkü tavuğun verme orantısı 2.400 ve aşağısı, 2.500 ve aşağısı. Sen gidiyorsun 3 kilo 200 ve üstünü vuruyorsun. Tavuğun arada bırakıyor. Ya bir yavrun kalemden kısa oluyor, bir yavrun boydan uzun oluyor, sarsak oluyor. Biz yaşadığımız işi anlatacağız şimdi. Sarsak bugün horoz kestim. Apo'ya geldi, kesti, gönderdim. Anatomisiyle oynamayacağım. Şimdi bu tavuk büyük tavuk olmuş olsaydı, nesli 3200, 3300 ve üstü olmuş olsaydı, bunu nedir babası yüksektir. Tabii ki 3300 horozların da var. 3,5 kilo horoz var. İki tane aynı. Biri bu kadar boyludur, biri bu kadar. Götü yere yakından değil, kalemden <laughs> uzununda. Tabii ki böyle olacak. Bu horozla birinci sınıf tavukları karşılaştırmayın. Yani kısacası söyleyeyim, her şey insanlar bozar. Hayvan bozmaz. Hayvan kendine ne istediğini bilir. Siz insanoğlunun genetiğinde var. Bu tüm anatomisini, hücrelerini değiştirmek. Görüyorsunuz kedilerde, köpeklerde, tavuklarda cins alıp anatomisini bozdukları herkes yaşıyor, bunu görüyoruz. Şimdi bunları da bozmaya gerek yok. Şimdi şu tavuğu kapatalım. Bir eşleme çıkaracağım size. Oradan olayı daha iyi anlatacağız. Gel bakalım. Gel. Gelme abi benim tavuğumu. Bir de kalitenin de önde giden abi ya. Şuna bakar mısınız? Bir bak ya abi, bir bak ya, bir bak ya. Ben her şey dediğimi yaparım. Ben bunu yediririm, içiririm, sıkıntı yok. Bundan bir tane yavru alacağım. Allah nasip ederse. Şimdi o yüzden anatomisiyle insanoğlu oynamadığı sürece bir tavuk sana en ölüsü babası kadar yavru atar. Yine söylüyorum bak, babası kadar anatomiyle oynamayın. Anatomisini, hücrelerini değiştirmeyin. Bunu da anatomi nedir bilmeyen adam da bu videoyu dinlemesin yani. Şimdi beyaz tavuktan kıçından yumurta alabildim. Az önce aldım. Koyarken elimi koydum, öyle aldım. Sahibi de burada duysun. Böyle ben ilk defa bir tavuktan tiskindim yani bak. Kestane tavuğa laf yok, bir tane bile kırmadım.
Tamam mı? Ama bu tavuk yumurta koyduğu an anında kırıyor. Yani yumurtanın soğumasına bile fırsat kalmadan kırıyor. Başında bekliyorum, denk gelirse 15-20 tane koydu. Toplam aldığım 6 tane, 7 tane yumurta almışım. 3'ünü yatırmışım. 4 tane böyle var. Bakalım orada toplayabilecek miyiz? İzin bitene kadar. Şu anda izindeyiz. Bir 15 gün izin daha, 10 gün daha iznimiz var. Şimdi bunu örnek vereceğim. Bu tavuğun babası benim bilgilerime, tahminlerime göre konuşacağım. Anne taraf iri, baba tarafı da iri. 3 kilo 300 üstü bir tarafı var. Ben şimdi böyle olur. Benim anatomisini bozduğumu da anlatacağım size şimdi. Bu horozun hakkı 2.600, 2.700, 3 kilo arası bir horoz vurup daha güzel almak. Ama ben buna 2.300, 2.400 horoz vurdum. Anatomisi oynamış olacak ama bir yandan ama fizik boyu olarak horozun güzel. Göster şöyle bir. Şöyle bir göster dikildiği zaman. Horozumun az çok boyunu yaklaştırabiliyorsa boyu, şekli, şekli, her şeyi güzel olur. Anlatabildim mi? Bu boyun, ayak, fizik, kuyruk, üçgen oranına bir bakın. Ya anlatabildim mi? İkincisi sistem tarzı. Tavuk tarzı. Bunu sistem tarzı olarak değil mi? Anatomisi oynamak fiziken söylüyorum. Bak sistem olarak söylemiyorum. Anatomisini bozmak fiziken olur. Ya dediğim gibi uygunsuz sen ama büyük tavuklarda 2.600 bir horozu vurup ortalamasını 3 kiloya kadar alıp babasının boyunu kısaltabilirsin. Hani videonun bari böyle anlatalım. Ama küçük kilo tavuklarda artıyı vuracak. Büyük tavuklarda aşırı küçültmeyecek. 2 kilo bu tavuğa sen 2 kilo bunu horozun ya küçük bir horoz vurursan anatomi böyle bozmuş olursun. Yok neymiş 2500. Olmaz abi. Yine götü yere yakın vurdun. Neyse 2 kilo horozusun alırsın kısa 2800 2900 götü yere yakın olur abi. Ondan sonra bir de kartuyu atan olay biter. Ağır kilo horozlarda, küçük kilolarda kilo artışı 100 gram 200 gram olur. Bak bunlar hep bilgi. Hani bilgi bayağı da paylaşmıyoruz ya. Şimdi bilgi paylaşalım size. Küçük küçük kilo horozlarda 2-400'e kadar horozlardan bahsedeceğim. 2 kilo 200 gelen, 2 kilo 100 gelen, 2 kilo 200 gelen bir horoz. Gel şuraya geçelim. Gelen bir horoz kartonda en fazla 2-400 olur. Et kafa değilse, et horozu değilse en fazla. Gel şu horozun yanına bir gel. Görüyor musunuz? Dön bana.
Kilo artışı 200 gram olur. En fazla 200 gram olur. Ama 3 kilo üstü hayvanlarda 3200 gelen sene 3500, 3800 garanti. Hani bakarken bunların hesabınızı yapın. Bu tavuğu ben kilosunu düşürdüm. Bak, bunu düşürdüm. Ne yaptım? 2400, 2300, 2400 horoz vurdum. Ama 2600, 2700 olsam anlatım yani fiziken daha hoşunu alacaktım. Ama ben horozumun kızını almak istedim. Biraz kemiklendirmek istedim. Ben kız için istediğim için, sistemlerde uyduğu için ben buna baktım. Anlatabildim. Ama siz bunu unutmayın. Küçük kiloda kalemli boylu horoz, tavuk eğer küçükse tarafı ama tavuk tarafı iri ise büyükse bir sınıf altına işi küçültür. Seneye bir sınıf daha altına vurursunuz. Kilo böyle küçültülür. Neyse fazla anlatmadan şey yapmadan her bilgiyi bir anda bir videoya sığdırmanın bir anlamı yok. Ama dikkat edin böyle şeylere. Bir dahaki videoda biraz daha açıklamasını yaparız. Daha ayrıntıya gireriz. Daha iyi olur. Kaç dakika oldu? 10 mu? Şöyle bir de horozu gösterelim. Şunları sen de şunları kapatalım biz ondan sonra. Neyse şimdi horoz gösterelim. Videomuzu kapatalım. Gel benim oğlum. Gel. Ay maşallah. Ay maşallah. Bak. Bir boyuna, posuna, abi ibiğine. Bir bak. Ay maşallah. Gel bakayım. Görüyor musunuz? Bu da bizim abi. Bu da bizim abi. Kendi damızımız. Anası da benden gitme. Babası da benden gitme. Her şey benden gitme. Maşallah subhanallah. Zaten kesiyoruz. Uzun sarsak yavrum vardı. Kesilmeye en kıyamadım horozu kestim. Plymouth rahatsızlandı ben. Toprağın Plymouth'u çok moralim bozdu. Çok hevesle atmadım, etmedim yani. Onu bak herkes gördü. Diğerlerini kaldırıyordum. Ama kısmetimizde mi yokmuş? Horoz rahatsızlandı, kötüye gitti artık. Kurudu böyle. Ben de kesmiş. Çünkü hastalık veba sıçması vardı daha sonra. Boku veba gösteriyordu. Kümesi komple yaydırırız diye onu kestim. Uzun sarsağı kestim. Şu küllüğü de keseceğim. Ondan sonra 3 kilo 200 Yılmaz'a göndereceğim. Bu şu anlık en yakıt yapacağım temizlik bu. 4 horoz, 5 horoz temizlenmiş olacak. Şimdi yumurtalar çıkacak. Bir de sayısına göre de bakacağım. Çok çıkarsa sayı bir iki horoz daha keserim. Kendi bunlar bize yeter abi. Bunlar körpe yavru. Her zaman körpesi makbuldür. Göster, göster kızım. Körpesi makbuldür. Alacağız abi. Yapacak bir şey yok. 200 horoz, kart horozu Yılmaz'a ben teklif ettim. İşin gerçeği konuşalım.
Maşallah maşallah değil mi? Değil mi abi? Bak. 2700'e dikkatini çekerim yani. Boya posa bakın 2700. Neyse dön kızım bana. Videomuzu kapatalım. Bu ayar usulü bu videoyu dinleyin. Bir dahaki videoda kısmet olursa biraz daha ayrıntılı açarız. Biraz daha büyük kilo ile küçük kilo arasındaki farklardan da bahsedelim. Çünkü birinci sınıfla üçüncü sınıf tavuklar arasındaki farklardan da bahsederiz. Hem şu olsun soruyor Azerbaycan horozları diye. Abi anlatacağım ama şimdi bazıları Azerbaycan kardeşler kızacaklar. Şimdi bizim bildiğimizle sizin bildiğiniz arasında fark olabilir. Ama biz yine anlatalım, ondan bahsederiz. Ama şu yavru alırken bu videoyu iyi dinleyin. Dikkat edin yani. Bak kaybedersiniz, kaybetmeyin, kazanmaya bakın. Hakkınızı helal edin. Hatamız, kusurumuz olduysa herkesten binlerce kez özür diliyorum. Selametle kalın.